Evet, yanımızda değerli milletvekilimiz İsmail Emrah Karayel var. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 28 Şubat'la ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii. Yaşımız itibariyle 28 Şubat bizim dönemimizde gördüğümüz fiili darbelerden bir tanesiydi. Ben 78 doğumluyum. Ben 80 darbesini görmüşüm ama <laughs> net olarak hatırlamıyorum. Etkilerini yani 84-85'lerde yaşananları hafızamda var. Hala hatırlıyorum. 28 Şubat'ı sizler gibi biz de çok net hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu fiili darbeyi bu vesileyle bir kez daha kınıyoruz ve bundan sonra yaşanmaması için elimizden gelen her şeyi biz de milletvekili olarak demokratik sistem içinde yapacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Dolayısıyla bu 28 Şubat gibi halkın iradesine, halkın değerlerine engel olmaya çalışan militarist zihniyetlerin ülkemizde hiçbir zaman başarıya ulaşamadığını bir kez daha günümüzde gelinen noktada görmüş bulunuyoruz. Tabii o dönemde yaşanan kötü hatıraların bu şekilde bir belgesel haline getirilmesi ve ölümsüzleştirilmesi bizden sonraki dönemler için belki 28 Şubat'tan sonra doğmuş olan gençlerin bu sürecin nasıl bir süreç olduğunu, bu süreçte yaşananların halkımızı nasıl yaraladığını, bizim insanımızı nasıl olumsuz etkilediğini görmesi açısından önemli. Tabii Allah olumsuzluklardan, kötülüklerden hayır murad ettiği zaman çok güzel neticeler ortaya çıkarıyor. Gelinen noktada şunu görüyoruz ki büyük bir karalama ve kötüleme gailesiyle yapılan, halkımıza ve değerlerimize yapılan bu 28 Şubat darbesi geldiği netice itibariyle başörtülü kardeşlerimizin Avrupa'da ve dünyanın dört bir tarafında okumasına, onların yabancı dille ve Avrupa'da ve dünyanın değişik yerlerindeki ilimle teçhiz olarak tekrar ülkemize dönmesine vesile oldu. Ve bu sayede şimdi insan ihtiyacımızın, insan kaynağımızın çok önemli bir miktarını oluşturan başörtülü kardeşlerimizin de bu şekilde hayırlı bir neticeyle faydasına neticelenmiş oldu. İnsanlar ne murad ederse etsin Allah'ın bir hesabı vardır ve sonunda tutan hesap da mutlaka Allah'ın hesabıdır.